Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yurt dışından aldıklarım videosu yapıyorum. Yurt dışından aldığım plaklar videosu yapıyorum daha doğrusu. Hollanda, Belçika ve Almanya şeklinde 3 ülkelik bir yaz tatili turu yapmış oldum ve bu gittiğim yerlerden de beğendiğim, istediğim, bulamadığım veya 30 euro günlük sınırına takılan plakları toplamaya çalıştım bir yandan da. Ve bayağı bir plak toplandı, sanırım 13 tane falan var. Sizinle birlikte neden bunu paylaşmayayım dedim. Aslında bu bir TikTok videosu olacaktı ama sonra fark ettim ki yatay çekersem YouTube'a da TikTok'a da atabilirim. Yani dikey çeksem de YouTube'a atabilirdim ama yatay videoları daha çok seviyorum ve hangi kameraya bakmam gerektiğini hala bilmiyorum. Umarım doğru. Ortasına bakıyorum. Öyle. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım diyorum. İlk olarak Sabrina ve Sabrina. <laughs> Bunlar imzalı plaklar. Aslında ilk başta bunu istiyordum. Sonra bu imzalı çıktığı için bunu aldım. Sonra bir baktım bunun da imzalısı çıkmış. Bunu aldım. Ya. Böylelikle iki tane oldu ki asıl istediğim varyantlar da bunlardı. Hem kapak olarak hem cidden varyant olarak, pressing olarak. Bundan başlayacak olursak bunda ekstra bir şarkı var ve o şarkının adı Such a Funny Way ve gayet güzeldi. Ben bunu MP3 olarak indirmiştim Twitter'dan bulup ve Spotify'a yerel dosyalar olarak kaydetmiştim. Ya öyle. Bu şekilde iki tane şey çıkıyor. Insert. Biri kalın, biri ince. Kalın olan da gördüğünüz gibi ve görebileceğiniz gibi imzalı, gold kalemle imzalanmış bir insert var. Pressing'i ise görebileceğiniz üzere böyle bir vişne rengi ki bu kırmızısı bir renk ama şu an ışık çok fazla geldiği için vişne oluyor. Ben bunu kırmızı sanıyordum. Şu an şoktayım. Rengi değişmiş. <laughs> Okey, bunu hiç çalmadım hala. Bu arada beklentimin altında bir albümde, o yüzden biraz hayal kırıklığı. Bende Short and Sweet'in de imzalı CD'si vardı. O yüzden eğer bir gün duvara asmak için gerekli eforu harcayabilecek duruma gelirsem yan yana güzel durabileceklerini düşünüyorum. İkisini asar mıyım bilmiyorum. Gözüme güzel olanı asarım. Diğerini belki bir gün bir şeyle trade yaparım diye saklamak istedim. Bakalım. Gerekli zaman gelir diye düşünüyorum. İlki buydu. İkincisi dediğim gibi yine aynı albümün farklı bir kapaklı varyantı. Bunun da aynı şekilde içinden iki insert çıkıyor. Bir tanesi imzalı. Bunun imzası daha çok hoşuma gidiyor çünkü gold kalem daha bir göze çarpar bir şekilde böyle daha ışık yansıyınca gold'um ben diyor bence. Ama bunda Such a Funny Way yok.
Ve rengi cidden en sevdiğim varyant bu oldu albümde. Bu şekilde ikiye ayrılmış siyah ve beyaz. Tıpkı kapakta olduğu gibi. Bu kapak bir şeyin tekrar çekimiydi ama asla hatırlamıyorum neyin olduğu. Marilyn Monroe diyesim var ama doğru mu asla emin değilim. Buralara fotoğrafını koyarım bulabilirsem. O yüzden bence hem ikonik hem güzel bir pressing. Ki kapak, bu seçtiğim kapakların albümü en iyi yansıtan kapaklar olduğunu düşünüyorum. Yeah. Conan Gray ile devam etmek istiyorum çünkü bu benim için çok özel bir albüm olduğunu düşünüyorum. Yeah. Bu Blood Records'ın sayılı çıkan plaklarından bir tanesiydi ve 1000 tane çıktı ve sanırım bir dakika içinde tükendi diye hatırlıyorum. Ve metrobüsteyken nasıl aldığıma dair hiçbir fikrim yok. Asla alarm kurmamıştım. Tamamen gözüme çarptı ve almış oldum. Ve benimki 1000 adetten 780. olarak işaretlenmiş burada. Gayet çok tatlı bir şey. Bunu da sevmediğim olaylardan biri, bu plaklarda normalde içinden add-on'lar tarzı bir şeyler çıkıyor. İşte şapka olsun, film şeridi olsun, o tarz şeyler çıkıyor. Ama bundan sadece poster çıkıyor. Bu biraz hayal kırıklığı çünkü bu varyant diğerlerinden bir tık daha pahalıydı. Gerek UK'den ship'i, gerek custom'ı, gerek kendi plak zaten. O nedenle beklerdim. Ama yine de okey. Çünkü göreceksiniz, plak gerçekten çok güzel duruyor. Sanırım Sky Night, Night Sky bu tarz bir şey diye geçiyor ve plak bu şekilde. Size şu an ne renk görünüyor bilmiyorum ama arkasında ışık yokken bayağı koyu bir mavi. Cidden böyle dalgalı bir mavi. Ama ışıktayken, şu an ışıkta görünüyor mu bilmiyorum, böyle kahve, gri tarzında içinde siyah marble'lar olan bir plak haline geliyor. Ve I don't know, metafor olarak çok mu derin bakıyorum bilmiyorum ama bence gayet albüme uyan bir renk. Gerek renk tonu kapağa uyuyor. Hem renk tonunun değişimi triloji filmine uyuyor bence. Bunun dışında poster var demiştim. Bir poster. Arkasında da şarkı sözleri yazıyor. Kendi el yazısı olduğunu düşünüyorum ama hiçbir fikrim yok. Ya bu da gayet güzel ve hoş bir eklenti. Ama diğerlerini tercih ederdim. Özellikle film şeridini.
Kesinlikle duvara asacağım bir şey olurdu. Diğer pressinglerine de baktım bunun ama asla beni çeken olmadı. Bir beyaz böyle piu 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 fırlatmalar var. O güzel ama onun dışındakiler no. Taylor'la devam etmek istiyorum çünkü neden olmasın. Ben de görebileceğiniz üzere, burası görünüyor mu bilmiyorum. Çoğu Taylor plağı var. Genel olarak ana varyantlarıyla birlikte yan varyantları da eklemeye çalışıyorum. Burası görünüyor mu? Hiçbir fikrim yok. Burada 1989'lar var. Orada da Midnight saatim var. 4 varyantla birlikte. Tortured Poets'ler burada. Maalesef onun için duvar askısı çıkarmadılar. Dediğim gibi Folklore'un varyantları yok mesela. Target varyantları yok. 7 inch'lerden bir tek Fortnight var. RSD'lerden bir tek Folklore ve işte dediğim gibi Fortnight var. Ama güzel bir şekilde topladığımı düşünüyorum. Umarım bir gün daha da ilerler. Şu an Showgirl için de çoğunu toplamış haldeyim. Bende olmayan bir varyant, neden olmadığına dair hiçbir fikrim yok. Koyu renk diye almadım zamanında ve sonra da almam imkansız hale geldi hiçbir şekilde buraya gelmediği için. Ama Violet rengindeki Speak Now'ı aldım sonunda. Ve beklentim çok düşüktü. Sadece koleksiyon için aldım. Fakat rengi aralarında en güzellerinden biri olabilir. Ki 3 tane var zaten ama en güzel ikinci sanırım. Gerçekten çok güzel. Ama videoda bu kadar güzel duracağını düşünmüyorum. Çünkü izlediğim videolarda güzel durmuyordu. Almama nedenim de buydu. Bakar mısınız şuna? O kadar hoş duruyor ki. Hani cidden öneririm. Şu an Türkiye'de satılan Orchid sanırım. İşte Target olan Indie Exclusive. Onu öneriyorum ilk sırada. İkincisi bunu öneriyorum. Üçüncüsü şu an Türkiye'de her yerde bulabileceğiniz o plağı öneriyorum. O güzel bir plak tamam ama diğerleri çok daha kat kat daha güzel bence. Bu da bu şekilde. Bu arada belki sorabilirsiniz bu stickerları ne yapıyorsun diye. Ben direkt plakların üstüne yapıştırmayı tercih ediyorum. Çünkü hem varyant koleksiyonluğu yaptığım için daha kolay oluyor anlamam. Hem de stickerların kaybolmasını gitmesini istemiyorum. Bazıları sleeve'lerin üzerine yapıştırıyor fakat bu sleeve'ler benim için gelip geçici. Hani ileride değiştirebilirim, başka sleeve'e geçebilirim ya da farklı bir yöntem kullanabilirim. Bu nedenle stickerların gitmesini istemiyorum. Ve yani üstlerinde kalmasını istiyorum. Ve bunların da hani değerinde azaltma yarattığını düşünmediğimden dolayı onu ve üretildiği ülkelerin stickerlarını üstünde tutuyorum. Şu ana kadar aldıklarım üçü internetten de bileceğiniz üzere imzalar ve Conan. Speak Now'ı ise Amsterdam'da Concerto'dan aldım ve gayet güzel bir record store'du.
Kesinlikle giderseniz oraya bakmanızı öneririm. Kocaman bir record store. Hani sanki böyle dört dükkan birleşmiş gibi bir şeydi. Alt katları, üst katları kocaman, gerçekten hayal bile edemezsiniz. Kesinlikle en azından videolarına bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü Türkiye'de tamam, record kültürü çok fazla yok. Record store kültürü çok fazla yok. O yüzden belki bana muazzam gelmiştir. Ama gezdiğim diğer yerlere kıyasla da gerçekten burası benim için özel bir yer oldu. Onun dışında bunu yurt dışından almadım. Bunu geçen gün aldım. Geçen gün dediğim bu arada yurt dışında gördüm fakat Türkiye'de daha uygun olduğunu fark ettim. Sonrasında bir baktım Türkiye'de her yerde tükenmiş. Sonrasında her ne kadar boykot olsa da Trendyol'dan almak zorunda kaldım. Çok özür dilerim. Ama gerçekten hiçbir yerde yoktu başka ve tek çarem oydu. Ve bir daha yurt dışına çıkma planım yakın zamanda olmadığı için oradan da kaçırmak istemedim ve uygun bir fiyata aldım. 2100 liraya aldım sanırım. Tam uygun değil <laughs> ama diğer yerlere uygun ve yurt dışına uygun çünkü 50 euroydu. 2500 lira. Hem taşımamış oldum hem daha uygun aldım. O yüzden mutluyum. Varyant olarak Web Store Exclusive'i daha çok isterdim. Okey ama buna da çok okeyim. Maalesef çok ufak bir çizikle geldi ama sorun etmedim çünkü başka bir yerde yok. Translucent Blue olarak geçiyor sanırım. Ve gerçekten de öyle. Marble efektleri bu diskte daha çok, diğerinde biraz daha az. Ama gayet güzel ve Ariana'nın gerçekten çok sevdiğim bir albümü bu. Ve deluxe şarkılarına ek olarak bazı düet şarkılarını da eklemesi mükemmel. Hani cidden hep açabileceğim ve dinleyebileceğim plaklardan biri. And then çok farklı bir plak göstereceğim şimdi size ve ilk gördüğümde ben de şoktaydım. Troye Sivan'ın bu albümü. Bunu da biliyorsunuzdur belki. Honey diye bir şarkı var. Ve Honey şeklinde, bal şeklinde akışkan bir plak. Bunun bende imzalısı vardı, pembe rengi. Fakat bunu görünce dedim ki bu da olmalı. <laughs> Ki aşırı sevdiğim bir albüm değil ama yine de buna sahip olmazsam çok şey kaybederdim. Sabrina'nın siyah beyazı gibi gelebilir ama çevirdiğimiz zaman akıyor. Ve eğer çok yakında durursanız sesini duyabilirsiniz.
Gerçekten çok ağır bir plak. Diğerleri iki tanesini aynı anda tutuyormuşsunuz gibi bir hissi var. Ve maalesef PVC'de gelmişti. Fakat içine böyle bir şey koydukları için mutluyum. Ve buna koyuyorum. Bunu da içinde saklıyorum. Umarım bunu delmez. Çünkü dediğim gibi gerçekten ağır bir plak. Çok güzel. Ve bu albümün neyini sevdiğimi sorarsanız o da fışınklı fışınklı kapağı olacak. Çünkü keşke diğerlerinde de olsa. Bayağı kaliteli gösteriyor plağı. Bunu da Blood Records demiştim ya ilk Conan Gray için. Onun bir de ekstra bir store'u var. Bu daha böyle içinde sıvı veya içinde bazı şeylerin ekli olduğu plaklar çıkarıyorlar. Buranın adı da Bad World Records diye geçiyor. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. Blood Records'takiler genelde sınırlı sayıda üretilmiş olurlarken Bad World'dakiler sınırlı süre içinde vault olarak açılıyorlar. Ve bu da gayet hoş bir şey. İnsanlar kaçırmamış oluyor. And then Brat'le devam edebiliriz. Normal Brat albümünün bende imzalı CD'si var. Sanırım bir Brat plağını hak ediyordum ki her ne kadar bayılmasam da bu albüme. Bu albümüne, bu versiyonunu gerçekten seviyorum. Çünkü beğendiğim featuringler var ve şarkıların böyle daha disco disco pop pop pop
And even if I'm making a pop album, I'm not ever going to make a pop album that's just like, gonna go to the club, club, club and dance, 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 dance.
Throw the hands in the air.
When I go to the club, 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 yeah, I wanna dance to me, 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 me. When I go to the club, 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 yeah, I wanna dance to.
olmaması daha hoşuma gidiyor. Böyle daha sanki sakinlemiş halleri gibi, her ne kadar çok fazla olmasa da. Bu nedenle bu versiyon gerçekten bana göre bir versiyon. Bu da bir değişik bir plak. Çünkü göreceğiniz üzere kapakta bir delik var. Bütün albümde bir delik var ve Brat'lerde nefret ettiğim şey, plağı açmak için kesmeniz gerekiyor veya koparmanız gerekiyor. Yani biraz önce Ariana'da gördünüz. Üstündeki bir çizikten dolayı ben triggerlandım. Bunda ne düşündüm sizce? Kaç gün beklettim bunu açmamak için biliyor musunuz? Acaba açmasam mı? Acaba sticker'ını çıkarmanın başka bir yolu var mıdır? Çünkü arkası da boş. En azından sticker'ı arkasına yapıştırırım diye düşündüm. Fakat hiçbir yol olmadığını görünce ve çok ufak bir deneme yaptıktan sonra tek yolunun bu olduğunu düşündüm. Ve çalmak için olduklarını inandığım için plakların açtım. <laughs> İlk şeyinde kitapçığı var. Düz bir kitapçık ama ortası delik ve ortası delik olacak şekilde tasarlanmamış. Bu bir eksidir benim için. İkinci kısmında ise iki tane plak çıkıyor. Hani keşke ikinciye sığdırmasaydınız ama gayet okey. Bütün yazılar tersten çünkü completely different. Böyle bir yeşil ve bence en iyi varyantlardan birisi bu. Bu yeşil. Çünkü red ve direkt kapağındaki yeşilin aynısı. Alo. Niye bu kadar zorlanıyorsunuz bunu yaparken anlayamıyorum. Bir olayınız var. O da bu yeşili tutturmak. Burada kapağı cidden ikonik. Ona bir şey demeyeceğim. Sufjan Stevens'ın bu kalın kapaklı kocaman bir albümü var. Bunun içinden hem plak hem de kitapçığı çıkıyor ve bu albüm 10. yılına özel çıkmış bir albüm. Ve içinde 4th of July ve Mystery of Love'ın demosu var. Bununla birlikte 4th of July'ın versiyon 4 adındaki uzun hali de var ve dinleyin, dinlemediyseniz anlayacaksınız. Kitapçığı şu şekilde bayağı bir kalın bir kitapçık çıkarayım hatta. Şöyle şu şekilde. Çok tatlı. Bunun rengi ne diye geçiyor adını bilmiyorum ama böyle pembemsi bir renk. Bu da biraz şey, Speak Now'un Marble olmadan ya da Hannah Montana'nın. <laughs> Ya bir şey daha benziyor ama asla çıkaramadım hangi plağıma benzediğini. Çıkarırsanız yorumlarda yazın. Geriye kaldı 5 plak. Şu an bile kaç oldu bilmiyorum, sayamadım ama gerçekten büyük bir alışveriş olduğunu başından söylemiştim. Inside Out olsun. Çünkü bu gerçekten çok tatlı bir plak. Bunu ilk gördüğümde dedim bu benim olmalı. Dışında gördüğünüz üzere böyle minik minik yuvarlaklar var. Ve içinde de renkler var. Renkler karışmış halde. Çünkü duygular bir araya giriyor. Arkası düz ve dışı maalesef çok fazla parmak izi yapıyor. Bu üzücü bir şey. Çünkü mat. Ve asıl güzel olayı bu şekilde soyarken bir bakıyorsunuz Riley çıkıyor duyguların arasından ve çok tatlı. Bu aslında bir dış sleeve. Bu şekilde içindeki bunu neden poster yapmadınız? Anında duvarımın ortasına şakırt diye yapıştıracağım yani ama yapmadığınız için maalesef. O kadar bayıldım ki şu çizime. Mükemmel. Bakar mısınız?
Disney'in plak çizimleri gerçekten güzel oluyor. Böyle birkaç tane daha var. Gösteririm belki başka bir video çekersem. Şöyle bir şey çıkıyor. Bunu ilk açtığımda dedim, ah, poster çıkıyor ama içinde full yazı olan bir kağıt sadece işte. Teşekkür ederiz zımbırıkları. Ben teşekkür ederim poster koymadığınız için. Renk olarak ise Inside Out 2 olduğu için sarı ve turuncuyla gitmek istemişler. Sarısı şu şekilde. Turuncusu ise şu şekilde. Renklerinin büyük bir fanı olamadım. Çünkü yani daha canlı yapsaydınız en azından daha mutlu olurdum diye düşünüyorum. Ama yine de çok güzel. Hep beraber. <laughs> Bu da bu şekildeydi. Bunu da Concerto'dan aldım. Biraz önce gösterdiğim Bread'i ise Belçika'dan Fnac'tan aldım. Yeah. Bunu da Fnac'ın yanında hemen bulunan HMV aldım. O da Mamma Mia. Mamma Mia gerçekten safe place movie ya. Bayağı güzel. Hani şarkıları olsun, film olsun, oyuncuları olsun. Bilmiyorum. Her an izleyebilirim ve dinleyebilirim Mamma Mia'yı. Ben iki plak çıkıyor. Şu şekilde. İkisi de siyah maalesef. Keşke böyle turkuazımsı bir şey olsalar çok tatlı olur ama okey. Yani vibe'a da uyuyor aslında. O yüzden çok bir şikayetim yok. Vibe'ına uyduktan sonra siyah okey bence. Vintage bir albüm olacak ki okey olayım. Yoksa yeni nesil için bence siyah plak no. Tercihim değil. Hazır Abba ile girdik. Abba ile çıkalım. Abba'ya dair iki plağım daha var. Mamma Mia'yı dediğim gibi Belçika'dan almıştım. Sonrasında Almanya'ya gittik. Almanya'da bir tane store'a girdik. Saturn diye. Fark ettim ki şu an göstereceğim şey MediaMarkt'tan zaten. Bir baktım 5 euroluk kısımlar var. Hala sticker üstünde. Benim görmemiştim. 5 euroya düşmüş plaklar vardı ve aralarında bunu gördüm. Bu Abba'nın şarkılarının içinde bulunduğu bir orkestra plağı. Şeyden Spotify'dan açtım, dinledim birkaç tanesini ve gerçekten çok güzel. Gimme Gimme var, Money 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 var, SOS var, Mamma Mia var. Daha ne olsun yani, asıl popüler şarkılar burada ve 5 euro sadece. 250 liraya bunu aldım ve I don't know, bence çok şanslıca bir hareketti. Sonrasında dediğim gibi Satürn'e gittik. Orada da Arrival vardı. Bu da 15 euroydu. Dedim buna da okey çünkü baktım 750 liraya almış olmama rağmen o şu an internette 1500'den aşağı yok sanırım. Ya da 1200 o civarlar. Ki bunun gümrüğü, zart falan da eklenecek. O yüzden bayağı bu da mantıklı bir seçim oldu. O 5 euroluklar arasında bir de bunu buldum. Bunu da birazını dinledim Spotify'dan ve bu da gayet okey geldi. Asla ne olduğuna dair bir fikrim yoktu ama öneririm. Bir bakın derim. Şöyle yazsanız çıkıyor direkt Spotify'a. Bakın, belki hoşunuza gider siz de. O 5 eurolukların yanında biraz pahalı bir şey ama Green Day'in American Idiot albümünü aldım. Ve bunun rengi gerçekten çok hoş. Wake Me Up When September Ends derken bu videoyu da September'ın end'inde koymazsam neyim? İkinciden başladım yanlışlıkla ama gayet okey yani. Beyazın üstünde böyle siyah splatter var. Ki tam tersini tercih ederdim. Keşke siyahın üstüne beyaz splatterlar olsaydı. Ama gayet okey. Okey. Burada çekmek sanırım yanlış bir karardı çünkü kambur duruyorum ve sırtım ağrımaya başladı. Ve ilkinde bir poster karşılıyor bizi. Bu bayağı büyük ve güzel bir poster. Bir yüzü bu şekilde. Diğer yüzünde de bu şekilde. Yazılar var. Şarkı sözleri bunlar. Galiba şarkı sözleri. Ve bu rengi gerçekten çok hoş. Bakar mısınız şuna? Kırmızının üstünde siyah splatterlar. Çok hoş. Gerçekten bayıldım. Wake me up when September ends. Bu single 7 inch plaklar. İlk olarak Pink Pony Club'dan başlamak istiyorum. Bunu biliyorsunuzdur bence ama önü şu şekilde, arkası şu şekilde. Ve içi pembe bir plak. Pepe plak. Şu şekilde bebek pembesi. Tatlı ama neon pembeyi tercih ederdim kapağından dolayı. Arkasına da önüne de yazılara da uymuyor bence. Diğeri de The Giver. The Subway çıkıyor biliyorsunuz. Ve çıktı. Plağı çıkacak demek istedim. Ve onun Bad World Records'tan çıkan içinde peruk, kırmızı peruk olan, maalesef klipteki değil, halini de aldım. Ve umarım gidebilirse ve alabilirsem onun da videosu belki gelebilir. Bu biraz daha kağıt gibi plak. Diğerlerinin dışı böyle değildi sanırım. Geri dönüştürmüş, bilmiyorum, gazete gibi.
I don't know, o kadar para veriliyor bence. Kaliteli yapılmayı hak ediyor. Ve bu plak da bu şekilde. Bu bence ona daha çok yakışırdı. Diğeri de buna daha çok yakışır diye düşünüyorum. Ama yine de bu şekilde. Yeah. Yurt dışından aldığım plaklar bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bunu yapmak için o kadar uğraştım ki şu an anlatamam ve o kadar ağırlar ki her an düşecekler. Kayıyorlar bile. Umarım beğenmişsinizdir. Favoriniz hangisi oldu onu da belirtirseniz sevinirim. YouTube'da sanırım ilk videom bu ve belki eğer beğenilirse bu tarz videolar çekmeye başlayabilirim ve devam ettirebilirim. TikTok'ta ise umarım bu yan videoyu beğenmişsinizdir. Maalesef iPhone 17'm yok. Bu şekilde hem yan hem dik video çekebilirdim. Ama dediğim gibi bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Düşecekler. Ya düşecekler. Aa! <laughs> Düşmediler.